Dünyada bir kartala saldırmaya cesaret eden tek kuşun karga olduğunu biliyor muydunuz? Karga, kartalın sırtına konar ve boynunu gagalar. Ancak kartal karşılık vermez. Karga ile savaşmaz. Zamanını harcamaz. Enerjisini israf etmez. Sadece kanatlarını açar ve yükselmeye başlar. Kartal yükseldikçe karganın nefes alması zorlaşır ve oksijen eksikliğinden dolayı karga sersemleyerek düşer. Ön yargılarımız, endişelerimiz, yapamazsam korkusu, ertelemelerimiz ve bunlar gibi pek çok bizi aşağı çeken içimizde ve etrafımızda kargalar var değil mi? Siz kartal olun. İçinizdeki ve dışınızdaki kargalarla vakit kaybetmeyin. Yolunuza, yükseklere çıkmaya devam edin. Bırakın gerisini kargalar düşünsün. Sağlıkla kalın.